Herkese selamlar arkadaşlar. Yepyeni bir video ile hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte şu sezonu göstereceğim. Arkadaşlar bildiğiniz gibi yeni sezon geldi. Yeni sezonda işte altına gelince bu seti alıyorsunuz. Ama ben altını geçtim. He. Tamam. Platin oldum. Elmasa ulaşınca şunu büyük ihtimal alacağım değil mi? Aynen. Şu M200 var arkadaşlar, böyle güzel aslında. Renkli menkli. Renkleri güzel, hoşuma gitti. Öyle bir tane maskemiz var. Bir tane şapkamız var. İşte böyle. Yeni işte Fatih çerçevesi inşallah hepiniz olursunuz arkadaşlar. Böyle. Böyle. İşte bu çok güzel. Baya baya gözüküyor arkadaşlar. Aa, burada ben birazcık harcadım. SKS var. M24 var. Yeni gelen silahlardan. Bu da varmış da iyi değil ya. Böyle AUG var sezon 13. Groza var sezon 12. MK var sezon 11. M200 var sezon 10. Kar 98 var sezon 9. İşte bunlar var arkadaşlar. Bir de lan tıkla, Allah Allah. Bir de bir şey göstereceğim arkadaşlar size. Şu nerede premium sandık? Ha, pardon arkadaşlar, bulamamıştım. He. Arkadaşlar bu premium sandıka ben bir 6 kere bastım. Şuradaki 4 tane daha basarsam şuradaki şunu alacağım. Bir tane amblemim olacak ondan sonra. Arkadaşlar siz buradan ne çıkartabildiniz? Yorumlara belirtir misiniz? UMP'yi mi aldınız? AK'yi mi aldınız? Ne bileyim şunlardan şu destans seti aldık, şu destansı başlığı aldık deyin. Ne bileyim kask aldık. Şu süslemeyi aldık. Ne yani bir şeyler yazın, ne çıkartabildiniz arkadaşlar? Ben hiçbir şey çıkartamadım. Boş şeyler verdi arkadaşlar. Saçma oyun ya. Neyse. Şundan bir tane bir basalım. Hadi izleyicilerin şansına ben bunu açıyorum. Eğer çıkarsa cidden diyorum helal olsun bana. Bunu bir kere geçen çıkartmıştım, süreliydi. Allah belanı. Ya be. İade duruyor mu arkadaşlar? İade duruyormuş arkadaşlar. Ben bir bugün ya da yarın bir UC yüklemesi yaparım. 60 60 120'ye çıkar. Ha, bak bunu da alırım. Bir 300 UC yatırım, bunu alırım bir şekil. Yani şimdi şu garantide bunu veriyor. Büyük ihtimal yani ben zaten şuradaki Mythic Force'daki UMP'yi alacağım arkadaşlar.
Aha arkadaşlar, şu UMP'yi alacağım. Ama arkadaşlar size de bir sorayım diyeyim. Arkadaşlar buradaki UMP'yi mi alayım, Midilli'yi mi alayım, M24'ü mü, Uzi'yi mi, pompalıyı geç. İşte M16, Thompson, QBS bunu almam. İşte Bizon, Tava, tavaya hiç gerek yok. Uzi güzel. Sonra işte M24, bu hangilerini alayım arkadaşlar? Söyleyin bana. Yani hangilerini alayım? Ya da biriktirmeye devam etsem, şöyle güzel şeylerden alsam olmuyor mu? Söyleyin arkadaşlar, ya biriktirin desen setlerden birini alayım ya da 4 tane yap yükseltebilir silah al diyorsanız yorumlara yazın. Ama gördüğünüz üzere 23 tane var. 10 tane de oradan alacağım. Bir tane amblem oldu. Kaldı geriye 3 tane. Garantiden 3 tane kaldı. Ama yani 9 tane daha biriktirsem, bir ölüm makinesini alsam arkadaşlar ne diyorsunuz? Alırım ya belki. Bilemezsiniz arkadaşlar. Bu da çok iyi lan. Akülü zırh neredeydi? Oğlum çok güzeller. Ben sesli olanı isterim. Sesleri bak aynı. Bunda emoji yok. Arkadaşlar hangisini alayım söyleyin bana yorumlarda. Neyse. Bugünlük videonun sonuna geldik arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bay bay, seviliyorsunuz.